Tubba kralı da ordusuyla beraber Medine şehrini fethetmek için Medine civarına geldiğinde karşısına bu Yahudi alimleri çıkar ve bu topraklara dokunmamasını, bu topraklarda Ahmet isimli bir peygamberin geleceğini söylerler. Kendileri bu arada Kral Tubba ve Kral Tubba'nın kavmi, Kur'an'da iki farklı yerde Kral Tubba'nın kavmi geçiyor efendim. Yani bu sadece kuru bir rivayet değil, kaynağı Kur'an-ı Kerim olan bir konu. Tubba, Kral Tubba Medine'ye gelip bu Yahudi alimleriyle görüşme yaptıktan sonra Ahmet isimli bir peygamberin geleceğine ikna olur. Ve ikna olduktan sonra oturup düşünür. Ben bu peygamber için ne yapabilirim? Bunun için acaba nasıl bir faydam olabilir ve ona nasıl bir şeyler bırakabilirim? Önce kendisi bir tane mektup yazar. Mektubun içeriğinde benim dönemimde çıkıp çıkmayacağına belli, o, e, belli olmayan, keşke benim dönemimde benim görme imkanım olsa ama eğer benim ömrüm kafi değilse benden sonraki dönemde onu görenler için bir mektup, kendisine de bir selamlama yazısı olarak bir mektup yazar ve mektubu altın bir mühürle mühürleyerek dönemin büyük Yahudi alimlerinden bir tanesine teslim eder. Devam eden süreçte efendim kendisi Medine'de bir tane konut yaptırır. Bu evi de Yahudi alem, alimlere bırakır. Yahudi alimlerin büyük bir ailelerinden bir tanesine bırakır ve bu ev onun ilminin devamı olarak kullanılmaya başlar. Ta ki yedi asır boyunca bu ev zamanla harap olsa da onarılır ve onarıldıkça aynı ev kullanılır. İşte Halid bin Zeyd yani Ebu Eyyûb el-Ensarî'nin Hazreti Peygamber'i hicrette evinde misafir ettiği evi burasıdır. Yani Yemen kralı Tubba'dan gelen, Tubba'nın yaptırdığı evdir burası efendim. Halid bin Zeyd yani Ebu Eyyûb el-Ensari Hazretleri kendisi ilk Müslüman olan Ensardandır.